Allah'ınızı s**. Sizin Allah'ınız varsa ben ateistim lan.
<laughs>
Ben ateistim.
Allah'ını
Abi adam idolüm ya.
Değilim lan. Değilim.
Vallahi bilerek yapmadım.
Oğlum Rıfat karşına çıkacak, karşına çıkacak.
<laughs>
Rıfat karşına çıkacak.
Rıfat peygamber adayı.
Rıfat karşına çıkacak. Rıfat
<laughs>
Abim dur.
Rıfat peygamber adayı.
Stairs, stairs, stairs.
Dur lan burada işte. Duyuyorum adamı.
<laughs>
Hayır.
O alma, alma, gözünü seveyim alma.
Al al.
Çocuklarınızın anasını s**.
Hı.
Yok ki.
Yok ki.
Yok ki.
Yok.
O yüzden sövüyorum işte.
He, Allah'ını o zaman.
Doğmamış çocuklarınızın amına koyayım.
Aman koyayım çok iyi. Öf.
Biri atladı şuradan. Heşten biri atladı heşten.
Benim ayağım gözükmüyor.
İki kişi atladı.
<laughs> Ziya'nın eşkal.
<laughs> Oo, 100 puan. Yala. Ne oldu lan yukarıda?
Ya ecdadını sikeyim Rıfat.
Anasını s**eyim.
<laughs>
Ne? Rıfat.
Rıfat.
Rıfat. Rıfat.
Rıfat.
Rıfat.
Rıfat.
Rıfat.
Rıfat.
Rıfat. <laughs> İnterneti gitti herhalde.
Rıfat. <laughs> Alta bak.
<laughs>
<laughs> Ne?
Ne?
Ben aldım lan onu.
Gelmişsin.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Kamera. Ay karıştım.
Hayır.
Kavera kim?
Arkadaşlar annem bıcı bıcı yaptırıyordu. Ne?
<laughs>
O kafama
Şu pozisyon bende olacak amına koyayım.
Oy. Çık da sıkayım amına kodum 1.61'i.
<laughs>
Dur geç.
Amına koyayım ya. Ah siktir dur önüne ben gideyim dur amına kodumun ziyası.
Ya Allah ya.
<laughs> Amına koyayım.
Ya birader hemen kırıyorsun ama orayı.
Ben okulun 10. sınıfın başlarında hani bir kız açılmıştım ya lezbiyenle. İşte
Gay miymiş yarram varmış yanarım vallahi bana ayarla onu.
<laughs>
Lezbiyen olsa çak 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 çak. Gay olunca mı lanet insanlar?
belli bir yaş abi belli bir yaştan sonrası
Belki milf seviyorum, belki milf seviyorum.
bu maturaya giriyor.
Mature seviyorum belki.
Ya bak. <laughs> Peki.
Ama gaylerin anasını sikim her türlü.
O kadar laf attıktan sonra niye böyle bir şey dedin ki?
Sevmiyorum. Lanet insanlar.
<laughs> Ya Allah Allah. That what I was. Aa! Ne oluyor oğlum? Kim nereyi tarıyor? Ne oluyor? Kim kocası? Kimin kar?
Kim kimin kocası?
Niye solumda benim?
Benim sağımda niye fare var?
Hı.
Adam karşıma çıkıyor, direkt vuruyor beni, kafayı yiyeceğim.
Ubisoft bir şey düzgün yapar mı ya?
Oyunda mısınız lan? Ne zaman bitecek?
Deathmatch.
Deathmatch ya bu.
Ha dur geliyorum. Benim şifrem neydi oğlum ya? Şifre soruyor.
Hayatını kurtardım bebeğim. Öldüm bebeğim.
Ya Yunanistan diyeceğim, bir tane adadaydı herhalde.
Ziya.
Evet, Limni Adası ya. Limni Adası.
Ziya.
Ne?
Thunderbird mı açayım, olsa mı açayım?
Thunderbird'ü de sikeyim ya, ne bileyim oğlum. Olsa oynamaz bu arada.
Bas sesi geliyor amına koyayım.
Evet,
Bas sesi.
Ağzını siktiğim.
Bence şu an güç topluyor.
Yo.
He. Sapık ama vakumluyor ya bu böyle emiyor ya.
Yarattığı en iyi.
Ya her girdiğinde böyle bir şey oluyor. Böyle sinirleniyor gibi ses geliyor, sonra mouse click sesi atıyordu ya. Çok güzeldi. Duyuyordum böyle, anlıyordu sinirlendiğini.
Oğlum bir ibne var, beni atıp duruyor ama.
Geçsin. Yani.
Nasıl?
Heh.
<laughs> Nasıl?
Oh my god, Summit! What? What the hell? Oh my god.
Rayman ne yapıyorsun? Rayman.
This is so insane, man.
Rayman.
Oh my god.
Ne diyor bu Kerem abi?
Adana Spor.
Kerem abi.
Armağan hangi takımlısın lan?
Galatasaray da fanat.
Galatasaray goten basayım.
Şu ne bilmiyorum ki. Narrasyon neymiş lan?
Oğlum şu hatch'i
Abi adam Reinforce atmayı yeni öğrendi ya. Ziya.
değil misin?
Ben de Rainbow oynuyorum diye gelip sövecektim, oynamıyorum. Ah be. Kaçtım ben.
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Oğlum oraya gelinsenize. <laughs> Çok komik.
Alamayacağım.
Öldüm.
Ne? Bu niye aç? Ne?
ABB. ABB ABB is gonna kill.
Ready to engage.
Hadi hadi hadi. This is so sexy boy.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Ne bakıyorum lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, elhamdülillah. Öleceğim öleceğim. Baba öleceğim öleceğim. 5 4 3 2 1.
A few moments later.
99 98 97 96 95 94 93 92 91 90 89 88 87 86 85 ay 86 85 84 83 82.
Lan oğlum.
Bitti bitti. Git.
Ha. Oğlum oyunda 5 IQ <laughs> sohbet oluyor oyunda şu an.
Bütün gün evdeydiniz değil mi?
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gol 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 gol.
Ya da ben şeyi alayım. Paso giyeyim.
Dur.
Zaten bizim sunucu toplama kampı gibi amına. Onlara LoL ile ilgili bir şey deyince ya seni bizim sunucuya alayım ben Allah'ını seversen.
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi.
Meşguldüm
Oğlum bu oyun bana niye Blackbeard veriyor ki de bir?
Bir dakika.
Bu kadar. Ben bu DRG'yi 400 saat oynadım ya.
Allah
Hayatım oldu lan. 10.000 saati falan vardır. Yalan yok.
<laughs> Çok az geliyor. Çok az geliyor.
Peki onu da ayarlayayım.
Yani geliyor ama.
Alo.
Geliyor he.
Alo.
Alo.
Now. Thanks for
I can hear it. It works. I told you.
Yes, it works. I love you, baby.
<laughs>
Kanki bir de sen arkada çok şey açık tutuyorsun ya.
Ney? Bakın.
Gereksiz çok fazla şey açık tutuyorsun.
Discord var. Grow müzik var. Anayın amı.
Benim sumağa gel de bari. Sana da
Tamam. Tanrı'da öldüm.
Hadi koçum yaptın.
Welcome Mat sanan tek ben değilim değil mi o aşağıdaki kalkanı?
80'sin abi. Hadi aslanım benim. Hadi taşaklarına kurban.
Kamera banlanmaz değil mi? Ha, kamera banlanmadı. <laughs>
Hadi koçum. Gir içeri. Gir aslanım. Hadi. Helal. Sek erkek ya. Yaptı ya. Amına koyayım ben o Vamavi olsam ben ilk beni öldürürdü lan adam. Sonra ilahi güçlerine kavuşup 360 derece dönüp 5 göre spin atıp Alibi'yi de almıştı. Eğer ki ben orada olsaydım.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Benimki daha büyük. Fatım bayağı ortalığın amına koymuştum map'te.
Line'la.
He.
Sen Rifat mısın?
Evet. Rıfat'ın sağda aşağıya.
Far Cry 3 Loot Dragon. <laughs> Oğlum yapıyorum ben bunu ya. Bir tane daha bomba atmak.
Çocuğu.
<laughs> Gördün mü?
Geri zekalı ya. Hiçbir şeyden korkmadım, sadece şeyden korktum.
Bitti.
Evet, güzel takım abi.
Kaybettik. Maçı kaybettik abi, takıma bak.
<laughs> Söv.
Bu ne ya?
Belki amına koyayım.
<laughs>
Engelli ya.
Yardım yardım. Karı kız.
Bir şey yaptı lan.
Bu amına ölüyor.
Drone'dan
Bomb located by Op 4.
Ya abi nasıl bir içine çekiştir ya. Böyle. Ya amına koyayım sana nasıl abi sese bak ya.
Ya amına ya. Abi kaldı. Komplesi kaldı abi.
Abi aynısı. Aa hacım.
Sen onu yersin.
Kıllı mallı künefe beyaz beyaz.
Ya siktir git Kerem abi.
Abi bir şey
Senin Allah'ını geçti.
Chatten Hermage'in bana antidepresan yazma cepliğini yazdım, onu okuyordu ama.
Arada kesildi, dur onu iyi bir okuyayım.
Senin peygamberini s**eyim.
Burası mı sesi? Allah. Abi durdum bir soru.
İkinci mi? <laughs> İkinci mi oldu?
Bir gün götüreceğim, gömeceğim böyle toprağın dibine, amına koyayım, üstüne de yığacağım 10 ton bok. Ondan sonra
Beni de, beni de.
Ya yürüyün gidin ya.
Abi Allah'ım. Burada mal mal bekliyor burada. Smoke attı.
Sikiyerek kim bu ya, amına kodumu sal.
Ya yeter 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 yeter. Adam kalkana bomba atıyor. Adam diployu.
Ya aklıma az önceki Ziya şeyi geldi ya. Birinin sesine geldi, yanlış şey gelmiş diyor ya. Aklıma geldi, o aklıma geldi.
Ay çok güzel.
Clementine.
Am koyarım diye. Am kafası falan amına koyayım. Klitoris falan. Prostat falan, prostat masajı.
Brezilya baksı amına koyayım.
Ay çok iğrenç ya.
Kıllı kıllı kara böyle Brezilya baksı koyarım.
Siz bot gibi.
<laughs>
Allah Allah. Allah Allah.
Discord'dan herkese mesaj atıyordu ya beleş işte intro falan.
Bot ben sana da attım. Steam aracılığıyla Discord anlaşma yapmış 3 ay bilmem ne falan. Ben de gittim zenci göt attım.
<laughs> Bir de güzel söylüyor ki zenci kötü attı abi. Çok normalmiş.
Glası.
Lan oğlum ata az lan kameramanla lan skin kalkmaz lan yarın.
Kavla. Kavlavnamk.
<laughs> Kavla.
One op 4 remaining.
Salak kardeşim girdi yine içeri. Aa arkada arkada. Helal.
Op 4 eliminated.
O kill aldım lan.
Ya kim açtı bunu ya?
<laughs> Abi ben küfredecektim etmedim siz. Bana içime attım biliyor musun? <laughs> Amına sikeyim. Ses kasacağım şurada kasamıyorum ya.
Abi 2 ve 2 ve 3 kalmışız şurada, Allah Allah.
Var ya nasıl sinir oldum amına koyayım. Ses etmeyeyim dedim var ya.
Kerem abi
Bak bak.
Ya.
One friendly remaining.
Ya abi sikeyim ya, adamlar çok tryhard oynuyor ya. Yani kim oyunu gold 3 at?
Op 4 has located a bomb.
Çocuğu.
LD.
Bence hiç eskimedi abi. <laughs>
EDS attım. Birisi kalkan attı Atiye. Onun arkasında duruyordum. 3 tane de EDS vardı. Maverick yukarıdan delik açmış. Bana bomba attı. Öldüm böyle 3 tane EDS'i kafama. Şey oldu. Adam bütün EDS'leri de aldı, şaka gibiydi. O gün bugündür korkuyorum yani. Takımda böyle yağger oldu mu ben hiç ben de hissetmiyorum kendimi.
Aldım bir ayet okuyayım kendine gel. Birinin ünvanı daha güzel ya bak okuyorum beyler. Albion oynayan, eşek siken, Kabe bombalayan, ana siken, ocak söndüren, duvar, oynayan, taşak, kerebe ya.
Smoke'un kafasında niye bok var?
Öyle.
Lan benim lan.
Skin de öyleydi.
Adamın ismi bir garip geldi bana Maverick'in. Ampteris. PP'sine bakayım. <laughs> Biliyordum böyle olacağını.
Oğlum.
Abi biliyordum ya, isminden artık profil fotoğrafını tahmin edebiliyorum. Anladım. Bu çocuk niye kulaklığını kapatıyor öndeyken ya?
Tryhard kardeşim.
O tryhard olan ve çok iyi oynuyorlar ve 3 ve
Ya yeter yeter, bu ne ya? Ya enayisin ya.
Elini indiriyor. İndiriyorum, kullanıyor. Hiçbir şey olmuyor.
Ne yapıyorsun ya?
Yine üşeniyorum ya.
Anana ecdadını bacını.
Kanepeni sikeyim. A'ya basıyorum gitmiyor karakter.
<laughs>
Deli.
Deathmatch'te pusarak oynayanlara ne diyorsun?
Götü siklik karılarını pazarlayan orospu çocukları.
Ben de abi hayır yani durduk yerde koşuyor.
Git kafa at öl amcık.
Durduk yerde koşuyorum Urix gibi. Geliyor pusuyor abi, arkalıyor beni.
Onların kolu yok öyle daha rahat oluyor.
Aha yine ben.
Öldürüyorlar oğlum abi.
Bunların anneleri elimde ya.
Anneler otobüs bileti için götünü sıktı.
Amına koyayım öyle içimde spawn oldu.
10 seconds to go.
Kuramazlar.
5 seconds left.
Kurdu.
Ya bu Yager ne yapıyor?
Ya Yager ne yapıyor? Caveira niye böyle ya?
Efendim Armaz.
Arkadaşlar siz beni siklemiyor musunuz?
Ben bir yarım saat öncesine kadar biz oyundayken şarkı söylediğim için susturmuştum kendimden ama Ziya'yı bilmiyorum. Ziya Armağan'ı muteledin mi?
Evet. Ha dur lan.
Oğlum sikerim sizi.
Aynısını yaptın ok.
<laughs>
Ne bıçak mıydın lan?
Hayır. 48 Amaru.
Şuna bak. Şuna bak, çabuk bak, çabuk bak.
Heh.
Böyle hiçbir şey yok.
Hı. Kuru göt. Çükünü mü diyorsun?
Oğlum da. <laughs>
He.
Abo o ne lan?
<laughs> Maşallah maşallah.
Maşallah.
Sledge'e bakalım. Oy!
Sen siktir git.
<laughs> Acaba hepsi mi öyle? Dur Montaigne.
<laughs>